Merhaba arkadaşlar. Bu paylaşımımızda e, cevap anahtarını sisteme nasıl yükleyeceğiz onu göstermeye çalışacağım. E, cevap anahtarını şu şekilde linki yandaki panelden linki tıklıyoruz ve buradan isterseniz manuel tek tek girebiliriz ama e, daha sağlıklı olması için bunu Excel'de girmenizi istiyorum arkadaşlar. Elle girmenizi istemiyorum. Excel'de girmenizi istiyorum. Excel'de bir şablon oluşturup o şablon dosyasından verileri almanızı istiyorum. Bakın burada bir tane şeyimiz var gördüğünüz gibi. Şablon dosyamız var. İndir dediğimiz zaman açılacaktır şimdi. Açtık. Bakın bu şekilde bir Excel oluşturdu bize. Türkçe dersini bu alanları zaten silmeye çalıştığım zaman şöyle bir ibare gelecektir. Bu sütun başlıklarına dokunmayın şeklinde. Ee, buradan dersleri seçebiliyoruz. Tek tek dersi yazmaktansa diğer ama bunu toplu olarak yapabiliriz. Mesela şu ikisini seçip soru, soru numarasını. Bazen arkadaşlar diyor ki ya şeyi kaydetmek zorunda mıyız? İşte kazanımları. Hayır. Bu sizin için e, daha sonrasında yani kazanımları yazarsanız hangi soru, onu da sorularla ilişkilendirirseniz e, daha iyi olur. Ama yazmak zorunda değilsiniz. Bunu da bu şekilde yapın. Kitapçık türleri şimdilik A kitapçığı var. Daha sonra e, sistemi geliştirdikçe B kitapçığına da uygun gideceğiz. Bunu kitapçık türünü de seçtiğiniz, kaydettiniz bu şekilde hızlı bir şekilde. Şimdi de cevap anahtarlarını bunu sırayla tek tek böyle bu şekilde. Hani webde biliyorsunuz verileri bu kadar hızlı giremezsiniz. Onun için Excel'de almanızı tavsiye ediyorum. Ve öyle kurguladık. Birkaç amacı var bu Excel'den almanızı istememizdeki sebeplerden birkaç tanesi var. Onları da şimdi yeri gelince anlatmaya çalışacağım. Bakın bu şekilde verileri girdik. Girdiğimizi kabul ediyorum. Evet. Matematik dersine geçtik. Yine yukarıdaki gibi. Bu arada e, bu sıralama, ders sıralaması sizin e, şeyinize uygun olursa, soru kitapçığınıza uygun olursa daha iyi olur. Mesela soru kitapçığınızda Türkçe var. Ondan sonra matematik geliyorsa matematik yazabilirsiniz bu şekilde. Hangi ders geliyorsa soru kitapçığınıza ona uygun yazarsanız daha iyi olacak diye düşünüyorum. Yani bu kitapçığı da seçelim, şöyle A yapalım onu. Böylelikle hızlı bir şekilde şuradan doldurma kulübünü kullanarak Excel'in bize sunduğu o güzelliklerden faydalanarak hızlı bir şekilde ne yapabiliriz? Doldurabiliriz.
Evet. Burasında atmasyon yapıyorum. Önemli değil sevgili arkadaşlar. Ya da şöyle yapalım. Burası doğru şey, matematiğin birinci doğru, doğru cevabına istedim. A olsun. B, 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 B. Böyle atıyorum ben şu anda. Önemli olan burada size şablonu göstermektir. Evet, bunu bu şekilde F on iki yapıp kaydedebilirsiniz. Farklı kaydet diyebilirsiniz. Ben kolaylık olsun diye onu seçiyorum. Burada bunu da indirilenlere atayım. Oradan kolay olsun alması. Evet. Bunu da kaydettiğimize göre kapatabiliriz. Ne yapıyoruz şimdi sevgili arkadaşlar? Şablonu hallettik, indirdik. Şimdi o şablon dosyasını, kaydettiğimiz şablon dosyasını alalım. Bakın burada. Bunu aldık ve Excel'den yükle dediğimiz zaman evet, bir sınav seçin diyor. Deneme sınavı. Tek bir sınava oluşturmuştuk zaten. Bizden onu istiyor. Tekrar dosyayı seç diyoruz. Ve Excel'den yükle diyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar, burada dersler gel, gelmeye başlayacaktır. Bunları bu şekilde görebilirsiniz. Evet, gördüğünüz iki ders seçmiştik. İkisi de geldi. Buradan kendiniz isterseniz bunların üzerinde değişiklik yapabilirsiniz. Dersi seçtiğiniz zaman bakın e, cevaplar burada kazanımlar girmediğimiz için kazanımın bilgisi giriliyor falan. Bu şekilde yapabilirsiniz siz. Bu şekilde yaptıktan sonra buradan tümünü kaydetten kaydettiğiniz zaman ne olacak? Tümünü kaydetmiş olacaksınız. Keşke bunlar da girseydik ama benim zamanım yok. Siz bunu bu şekilde oluşturabilirsiniz. Dersi tekrar seçtiğiniz zaman bakın tekrar onunla ilgili o matematikte tabii başka hazır olanlar vardı. X, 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 X diyeyim. Siz bu şekilde kazanım bilgilerini doldurabilirsiniz. Bu şekilde. Ben uzatmayacağım. Tümünü kaydettiğiniz zaman sisteme kayıt oldu diyor bakın. Güzel. Cevap anahtarı girişi de bu kadar sevgili arkadaşlar. İsterseniz Excel'de girin demiştim daha önce. İsterseniz buradan hızlı var. Mesela burada A, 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 B, B, B yapmışız ya. Buradan hızlı bir şekilde onları da değiştirebilirsiniz. A, B, C, D, E pardon. A, B, C, D, E, A, B baştan alayım. Bu dört sınav şıkkı olduğu için A, B pardon. A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D, A, B, C, D. Mesela bunlar bunlar girdiğiniz kutulara dağıt dediğiniz, bakın şunları göreceksiniz, değişikliğini göreceksiniz. Hızlı bir şekilde bu şekilde değiştirebilirsiniz ve bunu da kaydettiğiniz zaman kaydedecektir. Cevap anahtarı da bu kadar. Beni dinlediğiniz için e, tekrar teşekkür ediyorum.